Ne samimi insan ne güzel oluyor. sahteker evet. Sahtekar insan ne kötü oluyor. Ne kadar sıkıcı ya. Ne olur dürüst yaşasın insanlar. Ben anlamıyorum ya. Yani. Çünkü dürüstlük rahat ediyor insan. Mesela yalan insanı boğar ya. Sıkar insanı. Yani mesela intikam, samiyetsizlik falan. insan zayıf zaten. Öyle bir şey sen yükledi mi insana? Perişan olursun. Her yerin kasılır acı çekersin yani sağlığın bozulur. En güzeli affedici olmaktır. Barış insanı olmaktır. Evet. Her şeyde hayır görmek. İnsan zayıf yaratılmış ya öyle belayı kaldıracak gibi. Ona kin duyuyor, bundan uğraşıyor, ona bağırıyor. Ona entrika hazırlıyor. Yani plan hazırlıyor, üçkağıtçılık hazırlıyor. Teşkilat koruyor. Ya zaten ufacık bir naif bedenin var. Bu kadar azabı, bu kadar pisliği o beden nasıl kaldırsın? ve Bayağı temiz oluyor. ya, dürüst ol, samimi ol. Samimiyet ve müthiş bir ferahlıktır. İnsanı güzelleştirir samiyet. Sevgi insanı güzelleştirir. Samimi olan sevgiyi bilir. Samimi olmayan mı? çok sahtekar olur, ya, çok kötü olur. Allah, Cenab-ı Allah, şeytan Allah ancak samimi olan kullar kurtulur diyor. Samiyet. Samimiyet. Yani samimiyeti evet. yeterli görüyor Allah. Evet. Samimoğlu her şeyde iyi davranıyor, her şeyde güzel davranıyor. Ya biz samimiyetsiz gördük gördüğümüzde hemen içimizde bir iticilik duygusu hissediyoruz. Beğenmiyoruz yani. Bize soğuk kötü geliyor. Samimiyet bizi çok ferahlatıyor, rahatlatıyor. Evet. Benim canım mesela samimi bayağı şeker o. O yüzden Allah ona inşallah güzel imkanlar, güzel nimetler verir. Benim canım da öyle. O da samimi. Allah ona inşallah güzellikler, samimiyetine karşılık iyilikler nasip eder. İnşallah. İnşallah. Kuzu gibi acayip tatlı. Benim bir tanem o. Vicdanı temiz. Temiz olduğu için gözleri de çok huzurlu, sevgi dolu, hoş oluyor. Yani gözlerinde bir negatiflik, bir sıkıcılık olmuyor. Belli olmaz zannediyor. Ya kardeşim hainlik yaparsan gözünden akar. Hem hain olacak hem belli olmayacak. Olur mu yani? insanın gücü yetmez. Gözünden belli olur. Yani insanlar samimi olsa, sevgi arası Allah dünyayı cennete çevirir. Kur'an'da bakıyorum hep Allah insanların ahlaksızlığından, vicdansızlığından, samimiyetsizliğinden bahsediyor. Ya ne gerek var? Yani güzel ahlaklı olmak, sevgi dolu olmak varken ne kazanılıyor yani bundan? Savaşlar, kavgalar, bomba patlatmalar. Ya ne kuduruyorsunuz? Koskoca dünyaya, herkese yeter bu kadar azmanın, bu kadar sevgisiz olan alemine. Ya nefrete niye vakit ayırıyorsun ya? Sevgiye vakit ayır, kafan dinlensin. Niye kendini sıkıyorsun? Suratlar bir karış insanların bakıyorum. Böyle nefret dolu, kavgaya hazır. Ya ne, ne ihtiyaç var? Senin canın yana zaten bak tansiyonun çıkıyor, şekerin yükseliyor. Buna rağmen kavgayı ve nefreti esas alıyorlar.